Bak salak Karaman.
Ay.
Amına sikerim!
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Kim o gerizekalı solucan?
Attım, attım birini aşağıya.
Karaman sen miydin o?
Ben vurdum abi, Nesrin'e de arkadan birisi vurdu.
Yeşil takım.
Bana kim vurdu bana?
Güzel.
Sana abi.
Pembe takım çok iyisiniz. Pembe takım.
Pembe takım candır. Feda edilir Ali.
Bana kim vurdu orada? İbo mu? İbo gerizekalısı burada mı?
Ben vurmadım.
Lan solucan.
Hocam pembeydi sanki. Pembe sizin takımda bir kişi daha kim vardı?
Hasan.
Hasan da oynuyor zaten. Yok, Hasan oyunda, onun farkındayım şu an. Oyunda olmayan bir kişi daha var sizde.
Yok, biz full yaşıyoruz.
Oğlum.